Bu nasıl olur ağabey? Safımıza geçenlerle mevcudumuz neredeyse onların iki katı oldu. Nasıl yeniliriz anlamam. Sen sana denileni yapsan, Türkmenler denileni yapıp Alparslan'ı elinde tutsa, şimdi Horasan bizim olacaktı.
Horasan'ın bir karış toprağını dahi vermeyiz dedik. Evvelallah vermedik. Bu zafer Merv'in yiğitlerinin, gözlü pek hatunlarınındır.
Kendini galip ilan ettiğin bu cenk daha bitmedi Alparslan. Alplar! Hakkıyla cenk etmeyenin, tereddüt edip merhamet gösterenin ölümü ellerimdendir biline. Haydi saldırın!
Kutalmış Bey! Melik Alparslan, sen Sultan Naibinin buyruğuna karşı gelerek ve dahi bu obanın günahsız altlarını ardından sürüklerken ettiğinin isyan olduğunu bilmez misin? Bu işin sonu nereye varır? Kaç kelle boynunda yağlı urganla kalır? Hiç mi düşünmezsin?
Süleyman.
Cümle Horasan mülkü buyruğum ile Aslan Yakbuoğlu Kutalmış Bey hakimiyetine verilmiştir. Her kim Melik Alparslan'ın ardında durur ise biline ki asi ilan edilecektir.
Görürsün ya, ahali babanın mirasına senden daha çok sahip çıkar.
Alparslan Bey, siz de iyi bilirsiniz ki devlet adabı tahtta kim oturuyorsa onun kelamını buyruk bilmek üstünedir.
Şimdi ayrılık eder. Üstüne bir de bu ayrılıkta safınızı geniş tutarsanız korkarım ki bu meydanda çok gövde başından olur.
Vekil asil ile birdir. Asilik edip pusat çektiğiniz Melik Süleyman değil, Sultan Tuğrul'dur.
Sultan Naibi Süleyman Bey'i işitmez misiniz? Duracağınız saf, tutacağınız taraf belli değil midir?
Bu mudur sizin alplığınız? Bu mudur sizin tebaalığınız?
Alparslan Bey, Horasan Çağrı Bey'in mirasıdır. Doğru dersin. Ama Süleyman Bey de senin gibi Çağrı Bey oğludur. İmdi o sultan naibi iken buyruğu bu ise bize baş eğmek düşer. Aksi evlatlarımızın canını hiçe saymak olur.
Ettiğin bu zulüm elbet seni de bulur. Bundan gayrı senin gibi bir kardeşim yok.
Ana, sen nereye gidersin?
Hakkın yoluna giderim. Sütümü veremesem de atasıyla bir olup verdiğim emekleri boşa çıkarmayanın yanında giderim.